Bu videoda yer alan fikirler, görüşler yatırım tavsiyesi değildir. Yasal uyarıyı dikkatlice okuduğunuzu ve kabul ettiğinizi varsayarak videoma başlıyorum.
Herkese selamlar, saygılar. Ülker Bisküvi hissemizle beraberiz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere inişler, çıkışlar, e, burada da pazartesi günü seksen beş nokta doksan seviyesini denemiş bir e, Ülker görüyoruz. E, yani biraz daha direnmeye çalışıyor arkadaşlar. Hani BIST'teki o düşüşlerden e, dolayı. E, gördüğünüz üzere doksan bir T L'den fiyatlanmakta. Önemli destek direnç noktaları arasındayız arkadaşlar. Desteğimizden bahsedeyim hemen sizlere. Şurada doksan nokta kırk ve doksan civarında arkadaşlar önemli bir desteğimiz. Direnç olarak arkadaşlar doksan bir seksen, daha da yukarısında doksan üç, sonra doksan üç doksan ve doksan beş diye giden dirençler silsilesi var. E, buralarda hareket yapma olasılığı fazla. Çünkü geçenlerde e, buralar e, denenmiş, buralar denenmiş, şuralar denenmiş, destekler de denenmiş. Bunları hatırlatmakta fayda var. Genel görünümü bu şekilde sizlere bırakıyorum ve videomu sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın.